Bir hasta gut hastalığından şikayetçi ve tedavi için bir ilaç kullanıyor. Kullandığı ilacın aşağıdaki reaksiyonlardan hangisini bloke etmesi en olasıdır? Burada bu soruda gut hastalığında ürik asit fazlalığını bilinmesi artı ürik asidi oluşturan metabolik reaksiyonların bilinmesi amaçlanıyor. Burada ürik asit pürin metabolizmasının son ürünüdür ve burada doğru şık İMP'nin GMP'ye dönüşümü A şıkkı. İMP'nin GMP'ye dönüşümü sentezde görev alıyor. Adenozinin inozine dönüşümü, hipoksantinin ksantine dönüşümü, bu ksantin oksidaz enzimiyle gerçekleşir. Burada doğru şık C şıkkı. D ve E şıklarını biraz sonra da açıklayacağım. Şimdi gutlu bireylerde suda az çözünen ve eklemlerde ve böbreklerde biriken aşırı ürik asit oluşumu gözlenir. Ürik asit pürin bazlarının adenin ve guanin yıkım ürünü olup ksantin oksidaz enzimi ile ksantin ürik asite dönüşür. Bu enzim ksantin oksidaz molibden kullanılır kofaktör olarak. Ayrıca hipoksantinin ksantine dönüşümünü de katalizler. Allopurinol bu enzimi inhibe ederek ürik asit oluşumunu önler. Ve hipoksantin ve ksantin birikirler. Fakat bu iki bileşik suda iyi çözündükleri için idrarda kolayca atılabilmektedir. Burada ürik asitin en önemli özelliği suda az çözünmesidir. O yüzden fazla miktarda ürik asit oluşumu durumunda böbreklerde ve eklemlerde birikir ve gut semptomları gelişir. İMP'nin GMP'ye dönüşümü pürin sentezinde gerçekleşir. Adenozinin inozine dönüşümü pürin yıkımında adenozin deaminaz ile gerçekleşir. Eksikliğinde, bu enzim eksikliğinde adenozin deaminaz, T ve B lenfositlerinde fonksiyon bozukluğu gözlenir. Deoksi-UMP'nin deoksi-TMP'ye dönüşümü DNA sentezinde. Sitozin pirimidin bazı olup deamine olarak urasile çevrilebiliyor. DUMP'nin DTMP'ye dönüşümünde aynı zamanda folik asit de görev alır. Folik asit N5-N10 metilen tetrahidrofolat türevi bu reaksiyonda görev alır. Folik asit eksikliklerinde deoksi-TMP sentezi gerçekleşemez, DNA sentezi gerçekleşemez. Bir de yine önemli bir bilgi, sitozin spontan olarak deamine olarak urasile çevrilebiliyor. O yüzden DNA'da urasilin olmaması DNA'da önemli bir özellik oluyor.